Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'den Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Ellie ve Joel'un hikayesi devam ediyor tam gaz. Etraftan... O ne be? Ha, kurşunlarını aldık. Etraftan bol bol kurşun ve başka malzemeler topluyoruz ve farkındaysanız oyunun o başlangıç girişi bitmiş durumda. Artık daha aksiyon dolu. Çok gıcır diyor. Tamam, bırak onu. Kardeş bıraksana.
Tamam Tess, geç hadi.
Tamam, bekle. Bu işe yarar.
Biz böyle tutuyoruz değil mi?
Yardım etsene Ellie.
Tamam.
Tamam, işimizi görün.
Tamam. Ha, bu aşağı düşecek gibi. Evet, salsaydık galiba aşağı şuradan. Olmuyor mu öyle? Ne diyorduk? Ha, aksiyonun ve şeyin dozajı arttı farkındaysanız.
Bak. İyi gidiyoruz.
Evet.
Ha.
Bunları bulmamız iyi oldu. Ah be. Her gofret daha da canımı sıkıyor. Hemen şundan bir tane üretelim. Aa, üretmeyelim, yok. Zaten iki tane var. Şunu üretebiliriz ama.
Oha. İnme vakti.
Şu ne dergisiymiş? Ne dediler duyamadım. Ne olmuş be? O sallanan ne öyle? <laughs> Güzel. Bu taraftan gidemeyiz. Tek yolumuz var. Burası. Ve çok dikkatli olmalıyız.
Hadi inelim. Buradan geçelim. Dikkat edin.
Her yer gıcır diyor. Gacır gucur sesler geliyor binadan. Kurbağalar yaşıyor burada. İlginç.
Düşünüyorum da silahları alınca bence bir süre ağırdan alabilir.
Yani.
Sen mi ağırdan alacaksın?
Ortalıkta dolanmayalım diye tutturan sendin.
Sen de devamlı karşı çıkıyordun.
Hey, artık çıkmam.
Orasını göreceğiz bakalım.
Burası neymiş böyle? Oo, burada biri çürümüş. Bir dakika lan, biz buradan geldik zaten. Burası değil. Şuraya gideceğiz. Nereden gideceğiz peki? Tamam, buradan çıkacağız. Okey.
Kafam karıştı. Kafam karıştı, aklım bulandı. Bu akşam benimlesin, hayatta bırakmam. Gergin olunca şarkı söylüyorum böyle. Oliver'ın yerine geldik efendim. Buradan yukarı çıkmayacağız sanırım. Aşağı mı ineceğiz, yukarı mı çıkacağız? Aşağı ineceğiz.
Bu taraftan.
Aha şurada bir şey var, malzeme. Böyle bir yerde malzeme bulmak harika. Harika. Bir tane daha. Çok güzel. Kaç tane alabiliyoruz bundan? Şundan 4 tane alabiliyormuşuz. Üretmeyeceğim. Banyoya geldik ya da... Yo, banyo değil.
Joel, bu tarafa.
Burası metro durağı. Fayansları görünce bir an dedim. Ah canım, son malzemeni de bize hediye bırakmış. Ama Molotov kokteyli. Güzel.
Koluna bakın. Ateş böceği.
Evet. Şehrin içinde de dışında da istenmiyorlar.
İkisi de aynı malzemeden üretiliyor. O zaman lazım olursa üretirim.
Umarım kızı teslim alacak kişi hayatta olur.
Merak etme.
Aha, bir mektup. Kongre binası 2. Ateş Böceği ekibiyle buluşun. Kongre binasındaki. Kongre binası sarı kubbe. Kız 160 santim, 14 yaşında, kızıl saçlı.
Bunlar karantinadan.
Gördün mü? Bizimkiler değil.
Buradan gitmemiz gerekiyor. Ama oraya gitmeden önce bir bakalım bakalım burada neler varmış. Bir oraya böyle bir bakalım. Evet sevgili dostlar, bir metro istasyonundayız. Gördüğünüz gibi her yer çökmüş. Çok fazla konuşulacak <laughs> üzerine bir şey yok. Şurada bekleme bankları vardı. Konuşamadım. Burada bir ATM var. Ama artık kullanılmıyor. Burada şansa bak. 20 takviye vardık. Şimdi ne yapılabiliyor? Dinleme modu. Bunu yapmak istemiyorum. Ben daha çok azami canlı tercih ederim. Telefonlarımız var efendim. Kartlı telefonu. Kartlı telefon kullanan kaldı mı ya? Eskiden de yoktu sanırım. Ya eskiden derken 2013'te var mıydı acaba? 2003 müydü 2013 müydü bu oyun şeyi? Kafam gitti iyice ha. Neyse dur bakalım. Ya o dönemde de kartlı.
Orada, gördünüz mü?
Ha siktir.
Ne yapacağız?
Ne güzel çıkacaktık ya. Tamam Joel, sen önden git, ben arkandayım. Ellie, ne olursa olsun Joel'un yanında kal.
Tamam.
Dikkatli olun.
Tamamdır.
Molotof nasıl atıyoruz abi? Bak.
CTRL'e basarak ilerliyormuşuz böyle. Ne oluyor lan? Allah! Allah öldü. Hatalı oynadım. Ben niye vurdum ki adama? Eyle... Neyse. Devam edelim. Bir daha yapalım. Ben ne yapıyorsun? Yanlış düğmelere basıyorum sürekli. Burada bir tane var. O takırdayan. Bu kadar çakım olduğunu zannetmiyorum. Ya o şey hepsini temizleyecek kadar. Elim ayağıma dolandı ha. Kalabalıklar. Burada bir kasa var ama açamıyoruz şimdi kasayı. Şunu alabiliriz. <laughs> Boş. Hala etrafta varlar. Bu ne? Burada bir tane var. Onu alalım.
Oha, kurşun düştü. Çok iyi. Nerede lan o yaratık? Ha, buradaymış. Hemen gidiyorum yanına. Galiba bittiler. Şimdi etrafı lootlama zamanı. Oldukça ürkütücüydü burası ha. O ne? Şimdi çok dikkatli bir şekilde etrafa bakmamız gerekiyor. Çünkü orada bir kapı şey var. Kasa var. Kasayı açmamız için bir şifreye ihtiyacımız var. Şifre de büyük ihtimal buralarda bir yerde yazılı olacak. Aa, gazeteler, magazin dergileri, işte şekerlemeler, cips, ilk yardım malzemesi, güzellik için ürünler. Hepsi burada dostum. Ama raflar biraz boşalmış gibi ha. Ne dersiniz? Şuraya açalım bakalım. Hadi güzel bir şey çık. İşte bu. Hem kurşun çıktı hem de galiba bulduk. Şifreyi bulduk. Kitap evindeki Derek kasanı kullanmamıza izin veriyor. Bu gece kapattığında eşyalarımı oraya koy. 343 78. Hemen gidelim ve oradaki malzemeleri alalım. Neredesin kitap evi? 343 78. 3 43 78. Hop.
Hadi güzel bir şey çıksın. Nedir bu? Oo, bayağı güzel bir şey çıktı. Malzeme. Burada malzeme çıktı. Bunlar silahları geliştirmemiz için kullanılacak ama henüz o seviyeye gelmedik. Şimdi kitap bağışı yapabiliyormuşuz burada. Efendim güzel bir müzik seti var. CD'lerimiz var. Birçok CD'miz. Raflarda pek kitap kalmamış. Çoğu kitap yerlere saçılmış durumda. Burada bir abimizi haşit ettik. Büyük ihtimal bu kitap evinin çalışanı. Efendim ne kitaplarımız varmış? Şöyle bir bakalım baştan. Doğa ile ilgili kitaplarımız var. Seyahat, mimari, yemek kitapları, üretim ve hobi kitapları. Yani işte craft etme, çeşitli şeyleri üretme. Fotoğraflar üzerine var. Yaşam tarzımızla ilgili magazin varmış efendim. Yaşam tarzıyla ilgili bunlar dergi gibi daha çok. Efendim eğlence değil. Entertainment ne demek? Bilemedim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Fantezi. Bak burayı boşaltmışlar. Hiç geriye bir şey kalmamış. Bilim kurgu varmış efendim. Trailer nedir? Thriller nedir bilmiyorum. Gizemli suç üzerine romantik şiirler var efendim. Yeni çağ edebiyatı. Self-help ne demek bilmiyorum. Tam anlamını emin olamadığım için bir şey diyemiyorum. Bunlar varmış. Ne yapıyorsunuz kardeş siz? La öldürdük hepsini. Pusmanıza gerek yok. Öldürmedik mi yoksa? Hala var mı etrafta? Burası kapalı. Tamam. Cool Life. İçecek efendim. Alkollü içecek reklamı varmış burada. Devam ediyoruz. Burada istediğimizi alabiliriz içecek olarak. Gazlı içecekler var burada efendim. Selam. Burası küçük bir kafeterya. Hani bu bir şeyin içerisinde, metronun içerisinde böyle bir kafeterya olması ilginç. Yani bu kadar fazla yerin olması ilginç. Burada küçük bir alışveriş merkezi gibi bir şey yapmışlar adamlar. İşte alışveriş merkezi de doğru tanım olmaz herhalde. Bilemedim. Hı hı. Şu servis tezgahı çok hoş ya.
Tam karşında.
Bir tane daha mı var?
Joel, o taraf, sol taraf.
Görüyorum kardeş. Allah kahretsin. Kaç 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 kaç. Kazayla. Molotof gitti kazayla ya. Öf. Sopayla vuracaktım, molotof attım ya. Aman. Ne yeteneksiz bir herifim ben ya.
Aynen devam.
Çok canım sıkıldı şu an. Hadi gidelim. Bu taraftan mı gelmiştik? Evet. Yeşil, kırmızı line, kırmızı yol yani güzergah ve turuncu güzergah var. Tren istasyonları Forest Hill bölgesine gidiyormuş.
Tamam gel hadi.
Tamam.
Gel hadi.
Buradan geçemiyorum. Neden? O zaman buradan geçeyim. Buradan da geçemiyorum. Hop. Hop balina.
Vay anasını. Cidden kurtuldum.
İyisiniz değil mi?
Evet. Hadi gidelim.
Metro şeyleri burada. Trenleri buradaymış efendim.
Bu işlerde bayağı iyisiniz.
Ona şans diyoruz. Ve elimizde fazla kalmadı.
Evet. Güzel bir manzara eşliğinde efendim sizlere veda ediyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.